Bence bu yüzük hem çok şık hem de fiyatı son derece uygun.
Ama çok şık bir şey olsun çünkü karıma kendisinin de beğeneceği bir hediye alabildiğimi kanıtlamak istiyorum. Bir şey soracağım. Kocanız hediye olarak sizi bir spor kulübüne üye yapsa ne düşünürsünüz?
Ben size daha şık bir şey vereyim. Bu nasıl?
Aa, cidden bu çok daha şık beyefendi.
Öyle mi? <laughs> Affedersiniz sizin böyle saç renginizle göz renginiz karımınkiyle aynı. Acaba bunu sizin üzerinizde izin verirseniz deneyebilir miyim?
Memnuniyetle.
Evet. Şöyle biraz dönebilir misiniz? Evet, <laughs> çok güzel. Evet. Bu hediye beni kesin olarak affettirir.
Bence de.
Bu daha bir şey değil. Şehrin en lüks otellerinin birinde bir oda kiraladım. Odayı böyle çiçeklerle donattım. Sonra da eve gidip onu otele getirmesi için özel bir araba kiraladım. Bu kolyeyi de otelde onunla baş başa kaldığımız zaman vereceğim.
Vallahi ben sizi hiç tanımıyorum ama ben bile sizi affettim.